İnternetten lavanta bahçelerini gören çevre mühendisi Ahmet Yıldırım kuzeniyle birlikte lavanta üreticisi oldu. Elazığ merkeze bağlı Cevizdere köyünde yaşayan çevre mühendisi Ahmet Yıldırım, jeoloji mühendisi kuzeniyle birlikte aromatik bitki üretmek istedi. Bunun üzerine araştırma yapan Yıldırım ve kuzeni internetten lavanta bahçelerini gördü. Bunun üzerine Yıldırım ve kuzeni bir heves ile köydeki yedi buçuk dönüm alana üç yıl önce lavanta ekti. Hasat zamanın iki yüz elli kilo çiçek verimi olurken kuzenler bunların yağını çıkartarak satışını yapıyor. Hiçbir destek almadan kendi imkanları ile lavanta tarlası kuran ikili çalışmalarına devam ediyor. Hem heves hem de hobi olarak başladıklarını belirten Ahmet Yıldırım, kuzenimle beraber bu işi düşündük.
iki bin
Araştırmasını yaptıktan sonra bu işe girelim dedik. Ben çevre mühendisiyim, kuzenim ise jeoloji mühendisi.
ondan sonra boyunca işte üç yıldan sonra işte
Biz burayı iki bin yirmi bir yılında ektik.
toplam dönümü kilogram.
Toplamda yedi buçuk dönüm üzerinde bir lavanta ekimimiz mevcut.
Biz bunun işte Temmuz'un ortası
Normalde bu dönüme ilk ekim aşamasında iki bin kök fidan gidiyor.
e, hasat istasyon merkezi.
Ondan sonra üç yıl boyunca susuz olarak yetişiyor ve bu yıldan sonra verimi düşüyor. Toplam dönüme iki yüz elli kilogram bir çiçek verimi oluyor. Biz de Temmuz ayının başı veya ortasında hasat yapıyoruz. Ardından lavantaların yağını çıkartıyoruz. Sonrasında bunu tütsü, sabun veya mum olarak satışını planlıyoruz, dedi.
Hem heves hem de hobi diyebiliriz. Kuzenimle beraber ama işte biz bunu düşünmüştük. E, araştırmasını yaptık. Ondan sonra dedi ki e, bu işe girelim. İşte bir hevesle, bir hobiyle, yani hangisini derseniz artık onunla beraber girdik biz bu işe. Ben kendim çevre mühendisiyim. Ee, işte kuzenim jeoloji mühendisi. Bir ilaç şirketinin mesul olarak zaten şu an çalışıyor. Ee, sene iki bin yirmi bir yılında yani ektik biz burayı. Aralık'ın iki bin yirmide ektik biz burayı. Ee, toplam burası hemen hemen bir buçuk dönüm. Aşağıdaki tarlamız dört dönüm. Bir yer daha ektik işte geçen sene. Orası da hemen hemen iki dönüm. Yani toplam yedi buçuk dönüm falan civarında bir lavanta ekimimiz şu an dahil mevcut yani. Normalde bu dönüme iki bin kök falan gidiyor, e, ilk ekim aşamasında. Ondan sonra sen üç yıl boyunca işte, e, susuz olarak yetişiyor. üç yıldan sonra işte verime düşüyor. E, toplam dönüme iki yüz elli kilogram civarında bir çiçek, e, verimi oluyor. Biz bunun işte Temmuz'un ortası gibi veya başı gibi, e, hasat yapıyoruz. Bunu distilasyon, e, merkezimiz, işte merkezimizde yağını çıkartıyoruz. Ondan sonra bu yağ on mililitre, yirmi, otuz ve elli mililitrelik şeklinde yağ işte e, şeylere koyuyoruz. Sonrasında da, e, bunu tütsü, sabun olarak veya işte, e, mum olarak da satışını şu anda planlamayı şey yaptık. Dediğim gibi şu anda dönümüne işte iki yüz elli kilogram falan bir çiçek verimi oluyor ya. Onu işte biz, e, bazı yerlerde mesela Kişiler yağ olarak istiyorlar, bazıları sabun olarak istiyorlar, tütsü olarak istiyorlar. Ona göre değişkenlik gösteriyor fiyatlarında. Litresinde üç bin lira falan bir getirisi oluyor litre bazında. Biz herhangi bir destek almadık devletten. Sadece kendi başımıza biz bunu ektik. Gençler için aromatik bitki olarak bunu, yani bunları mesela devletin teşvik vermesini ben isterim açıkçası. Bunu internette gördük. Ee, ondan sonra işte denizde falan gördük. Ondan sonra biz de düşündük, hani dedik ekelim mi falan diye. Hatta arkadaşımız da burada, burada üreticisi Fuat Bey. Ondan da yardım aldık, ektik.
Ayhan Polat. Bununla beraber değil mi İbrahim Paşa?